Sonunda ya. Seni kaybettim sandım bir an.
Ne oluyor lan? Oyun dondu bir an.
Hala yukarıdasın. İn artık aşağı.
Oyun dondu gibi. Ha, iniyorum. Az kaldı. Gene dondu. Gene açıldı.
Yeter artık, in aşağı. 10 kere ineceğim aşağı.
Benim şey biraz ağır iniyor ya. Gazı bitmiş galiba. Silahıma bak. Silah bu.
Evet. Nasıl silah? Bakayım.
NASA silahı.
Baştaki silah.
Evet.
Nasıl yaptın onu?
Bilmiyorum.
Ne ya?
Ya geberin köpekler.
Defol git nalet.
Lan arkamızdan geliyorsun demek ha.
Notice, kit recalibrated to match increased operator performance.
O bu tamam.
Seni var ya öldürürüm ha.
Ağzını yüzünü kırdığım ya.
Ya yok ya, bu oyun güzel ya.
Oyun güzel tabi. Vah. Ateş sesleri geliyor.
Başkaları var orada.
Evet.
Evet, sol taraftan geliyor şuradan.
Hmm.
Şuradan aldım ben sesleri.
Tam önümüzdeler zaten.
Hey, over here. There's someone nearby.
E, gitme gitme. Adamlarda silah var.
Başlar başlamaz ne oluyor lan silah? Tamam bu tarafa gel ya.
Over here.
Altın altın falan yok mu buralarda şey falan? Ha, şurada varmış.
We should mine some minerals.
Zıplayamadım ya la. Gücüsü yetmedi. Arkadan geliyorlar. Tamam defol git oradan.
Lan dibimde bitti ha.
Notice, operator exceeded expectation. New kit subroutines enabled.
169 TL'm var şu an benim. Sende var mı şeyler?
Aynı, aynı ya. Bende de aynı.
We should power up the facility.
Şurada enerji var. Oraya gidelim. O enerji şeysini çalıştıralım.
Ya sen de birinci şahıs mı üçüncü şahıs mı şu an?
Birinci şahıs
Üçüncü şahıs olmuyor muydu bunda ya? Deprem oluyor galiba.
olabilir. Gel şurada şey çalıştıralım. Elektriği çalıştıralım.
Nasıl yani?
Uf. Gel sen gel. Bak powered yazıyor.
Come on, let's power up the facility.
İşaret attım. Oha, buradan çalıştırmışlar bunu. Bunu bizim almamız lazım Sinan. Kime ateş ediyorsun lan?
Şeye cihazlar ateş ediyor.
Neye?
Kırılsın diye. Nereye gidiyorsun gel lan.
Neyse bunu almışlar. Bize yar olmaz.
Aha ses geliyor.
197 dollars.
Let's drill for minerals.
Şurada şey var.
Canavarlar.
Canavar. Elde. Nereye attım lan ben o işareti? Ha şurada.
Let's drill for minerals.
Üstte mineral var.
Got it.
Kurdum minerali. Bu da tamam. İşlem tamam.
Kaç paran oldu?
300. 200 daha lazım.
Aynen.
Başka mineral var mı?
Niye basıyorduk ya? Ha, G'ye basıyorduk.
Taba bas, mineral çıkıyor. Bak şurada enerji var da.
There's a facility we can power up.
Kalabalık orası. Aha aşağıda canavarlar var.
<laughs> Oradan buraya da şey yapamıyorlar. Tükürük atamıyorlar.
Notice, kit has increased to match operator performance.
Canavarın üstüne zıpladım. 400 küsür dolarım oldu. Şurada bir şelale var lan. Şelalenin içine giremiyorsun.
Bir gidelim buradan.
Dur, şurada mineral var.
We should mine some minerals.
İşaret attım.
Yukarıdan çıkalım.
Buradan çıkamaz mıyız ya? Hadi be, çıkamadım. Mineralin yerini gördün değil mi?
Para paradır.
Herhalde oğlum.
Aha orada mineral var.
429. Evet. Mineral tamam. Arkadan geliyorlar.
Lan gerizekalı, korktum lan arkamdan gelince. Öl artık be. Geliyorlar gene. Lan defolun gidin. O minerallere dokundurtmam ulan. Evet.
Silah aldım.
These numbers can be right. Now put that thing to good use.
Evet, silahımızı aldık.
Sen ne alacaksın?
Ha?
Sen ne aldın silah?
O şeyi taramalıyı. <laughs> Sendekinin aynısı işte. 500 lira mıydı neydi?
He, R55.
İşte her neyse. Ne yapıyoruz? Şuraya gidelim. Let's go.
Havanın şeyi değişiyor ya. Ölmeyelim sonra.
Devam et ya. Aa, canavarlar.
Şükür ya.
Yani hele şükür bir doğru düzgün silahımız oldu. Şu yukarıda mineral var, gel. Geliyor müsün?
Geliyorum ben arkandayım.
Notice, kit adapted for improved operation in current environment.
Bu silahlar çok fena ya. Ah! Geberin köpekler.
Canavar.
İt soyları sizi.
Bitmediler, bitmediler.
Aynen. Evet, bu bitti. 350 dollars.
İleride var mineral, gördün mü?
Ay,
Over here! Looks like progress bar for uplink relay is almost full. Switching to...
Za. Bunlar da geberdi.
hadi bir grup daha çıksın ya.
Aynen çıktı. Ama şansı hep aynı yerden geldiler ha.
O 800'müş diğer silah.
Aynen.
Notice, operator exceeded expectation.
Nereye ateş ediyorsun?
Kit subroutines enabled.
O da
Yakınlarda var mı? Mineral yok.
600 oldu aynı.
There's some creatures we can hunt.
Şuradakine bir bakalım mı ona?
Emin misin? Başkası olursa sıkıntıya giriyoruz.
Kimse yok ki orada. Gidelim bakalım ya.
Aa, böcek var. Aa, paralı böcek bunlar.
Evet.
Bunların alt şeyleri var.
This is biomass collected from the remains of mutated hunt creatures. Picking it up will count for progress in the hunt.
Topladın değil mi yerdekileri?
We should mine some minerals.
Topladım topladım. Şurada mineral var.
Adam alan dışına falan çıkıyorsak sıkıntı ya. Bu nasıl bir oyunsa anlamadım.
Ya şunu da şey yapalım. Ondan sonra devam ederiz.
Hayır, alan dışı mıyız onu bilmiyorum ki.
Vallahi ben de bilmiyorum onu işte.
Yok ya, silahlar iyiymiş.
Aynen bu silahları iyi. Sol tarafta.
Bir tane kaldı. Hadi. Birkaç grup daha çıkarsa var ya.
Arkada arkada.
Gördüm.
Oo, bunlar iyiymiş ha. 800 oldu Sinan.
Diğer silah, diğer silah al.
Şunu toplayayım.
O bomba galiba bu. Ha, pek bir işe yarayan bir silah değil ya.
Aa, aynen. Aynen, keşke almasaydık ya. 82 dolar kaldı. Gel uzaklaşalım şuradan. Ne tarafa doğru gidelim? Şurada 300 kilometre falan diyor. 300 metre. Şuraya gidelim. İşaret attım.
Haritayı hangisi açıyordu ya?
Ha?
Ha tam.
Tap tap. Böcekler var burada. Böcükler. Hava çok kötü bozdu. Alan dışında kalacağız da nereden gideceğiz bilmiyoruz. Ha, işaret verdi Sinan, oraya gideceğiz. Gördün mü işareti? 2 dakika var ha. 3 dakikamız var. Çabuk ol.
Emin misin oraya mı?
Evet evet. 3 dakika içinde oraya gideceğiz.
Ha bunu direkt üstüne atlayınca patlıyor zaten.
Bak gemi indi Sinan. Şu geminin olduğu yere gidiyoruz.
Hostile eliminated. Evac ship landing.
Hadi 2 dakika kaldı.
Görüyor musun? Adam tam üstüne attığında patlıyor bomba.
Aha. Üste misin sen?
Evet ben kazandım.
Ne yaptın lan?
Ben bindim gemiye. Harikasın dedi.
Ha, ben de bindim. Oyunu bitirdik lan.